Selam arkadaşlar. Bugün vlog çekiyoruz. Odamızı tanıtıyoruz. Bura benim yatağım. Bura kardeşimin yatağı. Oyuncaklar. Eşyalarımız. Burası kardeşimin alanı. Kitaplar kendinden açmış zaten. Burada da çekmecelerimizi, yani kitaplarımız var. Bu benim dolabım, çok kalabalık. Bakın doğal taş var. Ve size en büyük şeyi göstereceğim. Burası. Metropol falan. Böyle. Ahmet kalk.
Bomba.
Ahmet kalk. Doğal taşı göster. Direkt oyuna geçiyorsun.
Dört. Yani çekeyim.
Böyle.
Allah. Ay başım.
Ben kardeşim doğal taşları gösterene kadar çant- çantamdakileri göstereyim size arkadaşlar. İlk olarak çantamda şöyle bir vücut spreyi var. Bilirsiniz toka.
Bam.
Toka. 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 Her zamanki gibi kızın şeyi. Bir tane şeyim. Kolye. Toka.
Oksijen.
Dur. Toka. Toka. İki tane toka. Bir de böyle bileklik var.
Çıkarttım abla. Evet, ablamın çok şey var.
Bir tane cüzdan.
Hayır,
Aseton. Yine her zamanki gibi toka.
Uçtum mantar.
Parfüm. İki tane toka daha. Bir tane kuzenimin hediye ettiği toka. Bilek, kolye. Toka.
Kırmızı mantar yapmak için yollardan geçeceğiz.
Arkadaşımın hediye ettiği toka. Yine kuzenimin hediye ettiği toka.
Yollardan geçeceğiz.
Tokalar.
Yollardan geçiyoruz. Herkes düşman ya.
Bir de iki tane toka da.
Yollardan geçiyoruz. Domuzlar çıktı karşıma.
Ahmet yardım etsene.
Allah'ım.
Ahmet yardım et. Ya senin domuzun var ya. On. <laughs> Bunda her zamanki gibi yine patlıyor.
Bum bum.
Mini bir ayna. İçini açamıyorum.
Şu bombalarımı aldım.
Heh. Ayna.
Ben bundan örnek yapacağım öyle.
Böyle bir sürü altı adet
Toplamak bayağı uzun sürecek galiba.
ruj, bir tane krem,
Parça nasıl yapılıyor?
iki tane Monarmoni'nin lip balmları var.
Bismillahirrahmanirrahim. Köyümü kaybettim.
Beş tane ojen,
Köyümü kaybettim.
bir tane ayılı lip balm, bir tane böyle
Köyüm. Seni çok seviyorum. Beni bırakmayın burada.
içi böyle simli olan bir tane rujum var.
Ölürüm. Hayır. Kayboldum anne. Şimdi yardım
Üç tane kalem ruj, üç tane kalem ruj, iki tane de bundan var.
Bakalım. Ruh yani be. Bu bir
Ve doğal taşlarım arkadaşlar.
Ejderha değil mi?
Şu, of bu çok güzel.
Allah Allah. Domuzlar saldırdı bana.
Şöyle bir doğal taş. Bir tane yine bunun aynısı. Kuzenimle doğal taş merakın, ay arkadaşımla merakına düştük. Şöyle bizim bahçeden çok fazla küçük doğal taşlar çıkıyor. Ve bunu nasıl kanıtlıyorsunuz derseniz ışıkla bakıyoruz. Böyle.
beş yüz tane var arkadaşlar. Bin bin.
Şöyle şunlar.
Binden fazla da vardır işte.
Binden bin tane yoktu da bahçede çok fazla çıkıyor. Bak şöyle doğal taşlar var.
Binden var da.
Şunun içine bayılıyorum arkadaşlar.
Başka nasıl topluyoruz?
Ve şuna da bayılıyorum. En sevdiklerim onlar.
Ne yapıyor be burada?
Bir tane şöyle taşım var.
Allah'ım ben de düştüm.
Bu taş değil bu arada arkadaşlar. Fosil.
Please don't me help me. Help me. Lütfen.
Çok güzel ama çok önceden almışlar. Şöyle küçük taşlar var.
Gidiyorum. Meow meow meow.
Şu deniz kabuğu arkadaşım verdi.
Bir daha koyam yok inşallah.
Şu da içi çok güzel. Bir de yoruma yani bunları sokaktan bulmuşsun diyorlar. İnanmıyorlar. Al. Buna, bunu şimdi. Bakın.
Dağdan bulduk onları.
Dağdan bulduk hepsini. Şunlar var. Şunlar var.
Hepsi dağdan, Ankara'dan getirttirdik hem de onları dağdan.
Şunlar.
Çünkü biz topladık.
Bunlar.
Allah'ım evimi kaybettim.
Allah.
Allah'ım sen beni koru Allah'ım.
Çıkmıyor ya. Şunlar var.
Heh, buradaymış.
Bir de çantanın içinde minikler var. İşte. Şimdi size kendi alanımı gösteriyorum. Burada tarak.
Ya dedim.
Yine doğal taş. Her yerde doğal taş var. Çünkü doğal taş aşkıyım. Aşkısıyım.
Aşkım
Ee, bu kardeşimle benim olan malzemelerim var. Buna niye toka koymuyorum bilmiyorum.
Kardeşim
Ee,
Yusuf kırıyor, annem de oraya koyuyor.
bir tane saatim var. Kullanmıyorum. Okulda yasak çünkü. Bir tane bilekliğim var. Ara sıra kullanıyorum saati. Okulda yasak oluyor hep çünkü. Hafta sonları ya da dışarı çıkarken bir tane, pardon iki tane şöyle şeylerim var. Hepsini size göstereyim. Bakın böyle bileklik kolye kutusu var.
Ay çok tatlı. Tatlı.
Hepsinin bir anısı var. Şunu bana
Buradaydı.
arkadaşım hediye etti.
Taş buradaydı.
Şunlar
Burada.
annemle yaptım. Bir tane şu anneme yaptım. Şunu da arkadaşım biz Ankara'ya gittiğimizden dolayı kardeşim hazırladı. Bir tane şöyle arkadaşım hediye etti.
Bu da çok.
Bu hediye.
Bu da çok.
Bunu böyle bir kolyem var.
Bu da çok. Bu da.
Bir de böyle kolyem var bir sürü. Aslında bu bir tane.
Ya.
Ama bir tane var. Görüyorsunuz bir tane böyle.
Hadi benim.
Hepsi bir tane için.
Çıkıyor, öyle çıkıyor.
Şöyle bir sürü bileklikler var.
Hmm, evet.
Arkadaşlar.
Bundan lazım.
Bir tane siyah kolye var.
Bu var.
Bir tane böyle yine doğal taşa benzer bir tane kolye var.
Seni fuardan aldım.
Doğal taş herhalde. Bir tane şunu ben kendim yaptım.
Adım kırmaya başladım.
Çok güzel. Çok seviyorum.
Yam yam oldu.
Şu çok parlak. Onu da ben kendim yaptım. Şunu babaannem hediye etti. Şu bir kolyemiz daha var. Bir tane kolye var ama kamışı yok. Yani her şeyi yok.
Yam yam
Bir tane böyle var. En sevdiklerim çok güzel ya.
yam yam yam.
Şu var. Şöyle. Bak.
Oldu oldu.
Yine bir tane kamış. Şurada bakın. Bir tanesinin şeyi burada güllümlü.
Geber.
Çok güzel.
Geber.
Bir de aylı var. Ay.
Tü tü tü.
Şu var.
Ne?
Bu da arkadaşımın yaptığı kolyenin çıktığı için bunu ver. Bu böyle kalıyor. Saklıyorum. Bu arkadaşımın annesi verdi. Bunu böyle teki var, teki yok. Kullanmıyorum açıkçası. Böyle küpeler.
Gerçekten mi tatlı bir
Şu.
Eşek.
Şöyle şey yine her zamanki gibi.
Birader. He. Daha demir bulamadım be.
Şu var.
Eşeği nasıl bulacaksın?
Eğli. Bakın bu arkadaşlar, bunun bir anısı var.
Eşek
Ben sınavda Roma rakamlarını bilmiyordum o zamanlar ve bu kolye benim şey boğazımdaydı ve harflere bakın. Roma rakamları yazıyor üstüne on ikiye kadar. Sınavda bunlardan kopya çekerek yüz almıştım.
Minecraft Minecraft videosu da çekelim mi?
Neyse. Şimdi videomuzda böyle
Arkadaşlar isterse Minecraft videosu da çekeriz.
yüzüklerim var. Ondan sonra bu annemin yüzüğü.
Söyledi beni.
Bir tane şöyle yüzük var. Bir tane böyle.
Ama söyleme söyleme.
Hepsini anneannem verdi. Şöyle bir yüzüğüm var.
Alın. Var ya çocuğum diye her yerden uçtum be.
Bu var. Bir de bu simli bir şey var. Böyle. Şunlar zaten küpü küçük olduğu için çıkarmama gerek yok. Ee, şu yine kardeşim yaptı.
Bunu böyle koyalım.
Bu bana Ankara'ya gittiğimiz için arkadaşımın bana hediyesiydi.
Kalsın. Koyma.
Şurada tokalar var. Buraya bakmayın. Şurada yine tokalar var. Bu kadar arkadaşlar. Aman telefon gitti.
Allah telefon.
Bakın şurada kardeşimin
Aman aman.
<laughs> mini parfüm var.
Özür dilerim arkadaşlar. Çok korktum.
Şurada bir tane hmm, kar küresi var. Burada da var.
Altıma yapıyordum.
Kardeşimin iki bir tane legoları var, iki tane. Bu benim ilacım. Ve arkasında da gül var. Gül değil, bir tane çiçek var işte. Böyle.
Telefonun şarjı bitiyor arkadaşlar.
Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar.
Abla arkadaşlara bir şey sorabilir miyim?
Sizi çok seviyorum. Sorabilirsiniz.
Ee, yüz abone olunca Minecraft videosu çekelim mi?
Daha yüz aboneye çok var ama. yirmi bir abonemiz var.
Çıkarsam.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Etraf biraz dağıldı size video çekiyorum diye. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.